Selamünaleyküm. Bilgece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bugünkü videomda sizler için kolay kese lif yapımını anlatmak istiyorum. Lifimiz hem gündelik kullanım için hem de çeyizlik bohçalarımıza koymak için ideal bir model. Kullanımlı, çift katlı bu şekilde kese şeklinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Ben bu şekilde üzerine çiçek yaparak bir süs yaptım ama siz isterseniz sade olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet, ben iplerimi hazırladım. 3 adet ipimiz lazım. 3 farklı renk. Ben genelde bonbon lif ipini kullanıyorum. Örümü güzel olduğu için bonbonu tercih ediyorum. Siz artık istediğiniz markayla lif ipiyle de örebilirsiniz. Bunun için 3 adet ip rengine ihtiyacım var dediğim gibi. Beyaz ve istediğiniz iki renk. Eğer nazar boncuğu yapmak istiyorsanız bu şekilde mavi, sarı ve beyazı kullanabilirsiniz. Ama ben burada siparişim olduğu için nazar boncuğu artı pembe ve su yeşilini kullanmak istiyorum. Bu şekilde bir kese lifi yapacağım. Şimdi siz de iplerinizi hazırlayın. Yapım aşamasına başlayalım. Evet hanımlar, ben ipimi hazırladım. Ben su yeşili ve toz pembesini kullanacağımı söylemiştim. Modelimiz iki tane parçadan oluşuyor. İki parçamız da aynı sayılar ve aynı model şeklinde iki eşit parçayı birleştirerek oluşacak. Ben diğer parçasını hazırladım. Sizlerle de diğerini örmek için buradayım. Şimdi lifimize başlayabiliriz. İlk önce bu yuvarlak yerden, yani su yeşili renkten başlayacağım ben. 6 zincir çekerek başlayalım lifimize. 6 zincirimizi çektikten sonra buraya bir halka oluşturalım. Ve bu halkayı oluşturduktan sonra bir zincir çekip bu halkanın içine 6 adet fıstık yapacağız. Bir fıstık yapıp kapatalım. Sonrasında 2 zincir çekelim. Ve tekrar halkamızın içine bir adet daha fıstık yapalım. Bu şekilde halkamızın içine 6 adet fıstık yapacağız. Aralarda 2 zincir çekeceğiz.
Ben dördüncü fıstığımı yaptım. 2 fıstığımız kaldı. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Ve 6 adet halkamızın içine fıstık yapıyoruz. Evet, ben 6 adet fıstığımı yaptım. Şimdi 6 adet fıstığı yaptıktan sonra son fıstığımızı yapıp 2 zincir çekiyoruz ve başladığımız noktaya bu şekilde birleştiriyoruz. Bu şekilde yuvarlak altı fıstıklı bir görünüm oluştu. Daha sonrasında bu halkanın içine iki fıstığın arasına iki zincir çekmiştik. Ben ipimi bu iki zincir çektiğim yere sabitliyorum. Buraya ilk önce şimdi bir fıstık yapalım ve kapatalım. Tekrardan bu kapattığımız fıstığın üzerine bir fıstık yaptıktan sonra ikinci fıstığımızı az önce ilk fıstığı battığımız yere ikinci fıstığımızı yapalım ve iki fıstığımızı bir toplayalım. Tekrardan iki zincir. Bakın bu şekilde olacak. Bu şekilde her fıstık arasına yaptığımız iki zincirlere bu şekilde fıstıklarımızı yapacağız. İlk önce bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir çekip ilk fıstığımızı birinci fıstığın üstüne, ikinci fıstığımızı da ilk yaptığımız iki zincir çekip de battığımız yere tekrardan bir fıstık daha yapıyoruz ve ikisini bir çekiyoruz. Aralarda iki zincir. Ben bir kere daha göstermek istiyorum. İki zincirim yaptığımız alt sıradaki iki zincir yaptığımız yere ilk önce bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir çekip hemen yaptığımız fıstığın üzerine birinci fıstığımızı, ikinci fıstığımızı da iki zincir çektiğimiz yere yapıp ikisini bir topluyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, 2 sıra yeşil yaptıktan sonra 3. sıramızı 2 sıra pembe yapacağız. Siz nazar boncuğu yapmak isterseniz 2 sıra mavinin üzerine sarı yaparak devam edebilirsiniz. Şimdi bu yaptığımız üst sıradaki fıstıkların hemen şu ilk başta yaptığımız fıstığın olduğu yere ben pembe ipimi sabitliyorum. Her sıra başında aynı işlem olacak. İlk önce bir fıstık yapacağız. Kapatacağız. Hemen bu fıstığın üzerine normal yıldız tekniğiyle bir fıstık buraya, ikinci fıstığımızı hemen altına, üçüncü fıstığımızı da diğer fıstığın olduğu yere batarak üçünü bir toplayacağız. Şimdi köşelerde arttırma yapacağız. Yani iki fıstık yapıp bir toplayacağız. Yani üst sıramızın fıstığının sayısını bir adet fazlalaştırmış olacağız. Tekrar iki zincir. Bakın alt sıramızda bir fıstık vardı. Bir üst sırada iki fıstık oldu. Her sıramızda bu fıstık sayısı artacak. Yani düz bir şekilde arttırma yaparak lifimizi oluşturacağız. İki zincir çektikten sonra direkt diğer yere geçiş yapıp yine başlarda bir fıstık yapıyoruz. Daha sonrasında yine yıldız tekniğiyle bir fıstık yukarıya, ikinci fıstık hemen alta, üçüncü fıstığımızı da diğer tarafa, diğer fıstığın olduğu yere yaparak 3 fıstığımızı bir topluyoruz ve kapatıyoruz. Sonrasında iki fıstık yapıp bir toplayarak köşelerde arttırma işlemini yapıyoruz. Bakın bu şekilde tekrar iki zincir, hemen diğer fıstık olan noktaya geçiş yapıyoruz. Yöntem hep aynı yöntem. Başlarda ilk önce bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Sonrasında hemen kapattığımız fıstığın üzerine bir fıstık, hemen alta ikinci fıstık ve diğer tarafa da Üçüncü fıstığımızı yaparak yıldız tekniğiyle 3 fıstığı bir yapıp topluyoruz. Arttırma yöntemi köşelerde ikişer fıstık yapıp bir toplayarak arttırma işlemini yapıyoruz. Aralarda iki zincir. Yani bu şekilde ayrı ayrı dilim olarak düşünebilirsiniz. Bakın bu şekilde parça parça gibi. Aynı bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Burada iki zincir çekip bakın ilk başladığımız noktaya ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde üçüncü sıramız tamamlandı. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Yine aynı işlem. Bir fıstık yaparak başlıyoruz. Sonrasında üçlü fıstık yöntemiyle örmeye devam ediyoruz. Yani alt sırada iki fıstık olan adetimizi bu sırada 3 sıraya çıkaracağız, 3 adete çıkaracağız fıstıklarımızı arttırarak her sırada artı artı fıstık sayımız ilerleyecek. İkinci üçlü fıstığımı yapıyorum ben. Yine alt sırada olduğu gibi köşede arttırma yapıyoruz. Her zaman aralarda iki zincir. Bakın şu şekilde göstereyim. Her sırada bu fıstık adetlerimiz artıyor. Bir fıstık, iki fıstık ve 3 fıstık. Bu şekilde devam edeceğiz. 2 zincir çekerek diğer dilime geçiş yapalım. Başta bir fıstık kapatalım. Daha sonrasında üçlü fıstık yaparak örmeye devam edelim. Çok kolay bir lif, hem de kullanışlı. Yıldız tekniğiyle yapılan bir model. Life ilk başlayanlar bile bir saat içinde yapıp bitirerek lifi oluşturabilirler, örebilirler.
Arttırmayı da yapalım. 2 fıstığı yapalım. Bir toplayalım. Aralarda 2 zincir. Bakın bu şekilde 2 sıra pembemizi de ördükten sonra iki sıramızı tamamladıktan sonra buradaki beyaz ipimize geçiş yapalım. Evet hanımlar, 2 sıra pembe rengimizle düz bir şekilde ördük. Şimdi burada 2 sırada beyaz iple öreceğiz. Yine aynı şekilde düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Burada bir fıstık yaptığımız yere beyaz ipimizi sabitleyelim. Alt sırada olduğu gibi ilk önce beyaz fıstık, sonrasında yıldız tekniğiyle üçlü fıstık yaparak örmeye devam edelim. Burada da alt sırada bu şekilde 3 fıstığımız vardı. Bu sıramızda da fıstık sayımızı 4'e çıkaracağız. Yani köşelerde yine arttırma işlemi yapacağız. Üçlü fıstık yaparak yıldız tekniğimizle örmeye devam edelim. İlk önce bir fıstık, sonrasında ikinci fıstığımızı ve son fıstığımızı da diğer fıstığımızın başına yaparak üçlü fıstık örerek örmeye devam edelim. Yine alt sırada olduğu gibi köşede bir arttırma yapıyoruz. Bu arttırma işlemi her sıramızda olacak. Burada köşelerde arttırma yapacağız. Tekrar aralarda 2 zincir. Hemen karşı tarafa geçip başlarda bir fıstık yapıp kapatalım. Sonrasında da üçlü fıstık örerek devam edelim.
İşlem hep aynı işlem. Yıldız tekniğiyle yapılan kolay bir lif. Bu şekilde beyaz ipimizle örmeye devam edelim. Beyaz ipimizle de iki sıra öreceğiz. Daha sonrasında bir üst sıraya geçeceğiz. Köşelerde arttırma, iki fıstığı bir yapıp topluyoruz ve iki zincir çekiyoruz. Bu şekilde de iki sıra beyaz örerek devam edelim. Evet hanımlar, ben iki sıra beyaz ipimle ördüm. Şimdi iki sıra ilk başladığımız renk, ben yeşille başladım, su yeşiliyle. İki sırada su yeşiliyle ördükten sonra bu şekilde kese kısmını oluşturacağız. Eğer siz nazar boncuğu yapıyorsanız maviyle başlayıp son sıramız, iki sıramızı da maviyle öreceksiniz. Ben şimdi su yeşili ipimi buraya sabitliyorum. Evet, su yeşili ipimi buraya sabitledim. Yine aynı şekilde aynı yöntemle örmeye devam ediyorum. İlk önce bir tane fıstık, daha sonrasında yıldız tekniğiyle üçlü fıstık örerek devam ediyorum. Bu şekilde iki sıra öreceğiz. Sıra sonlarında yine arttırma işlemi yaparak ikili fıstık yapacağız. Yani alt fıstıktan bir sıra fazla fıstık oluşturacağız.
Üçlü fıstık örmeye devam ediyorum ben. Hep aynı şekilde 3 fıstık bir yaparak örmeye devam edeceğiz. Yani lifimiz yıldız tekniğiyle örmeye devam edeceğiz. İkinci fıstığı da yapıyorum. Ve son üçüncü fıstığımı da köşeye geliyor. Yaptıktan sonra üçünü bir topluyorum yine. Alt sıramızda olduğu gibi bir tane arttırma yapıyorum ben burada. Yani iki fıstık yapıp bir topluyorum. Buradaki amaç alt sıradaki fıstık sayımızı çoğaltmak. Yani burada 5 fıstık varken bir üst sırada 6 fıstık olacak. Yine aralarda 2 zincir çekerek diğer tarafa geçiş yapıyorum. Aynı yöntemle örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde de iki sıra yeşil rengimle öreceğim ve daha sonrasında bu kese kısmını oluşturacağız. Yani iki sıra ördükten sonra ipimizi kesmeden örmeye devam edeceğiz. Siz de iki sırayı ördükten sonra tekrardan örmeye devam edelim. Evet, iki sıra yeşil iple ördüm. Burada iki zincir çekip tekrar başladığımız noktaya ipimizi sabitliyoruz. Şimdi hiçbir şekilde ipimizi kesmeden tekrar yeşil iplikle devam edeceğiz. Bu kese kısmını oluşturacağız. Onun için de sadece şu aralarda iki zincir çekiyoruz. Buralarda işlem yapacağız. Yani tek dilim üzerinde örmeye devam edeceğiz. Yine aynı şekilde başta bir fıstık yapalım. Daha sonrasında yıldız tekniği ile örmeye devam edelim.
Yani 3 fıstık yapıp bir toplayarak örme işlemine devam edelim. Bu örme işlemini bu noktaya, yani bu köşelerde arttırma yaptığımız noktaya kadar aynı işlemi devam ettirelim. Evet, ben bu üst sıranın sadece bu diliminin bu kısmını ördükten sonra yine aynı şekilde köşede iki fıstıklı bir arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi burada bu arttırmayı yaptıktan sonra alt sıralarda iki zincirle devam ediyorduk. Burada diğer tarafa geçiş yapmadan modelimizin tersini çevirip hemen üst sıradan örmeye devam edeceğiz aynı tekniğimizde. Yani başta bir fıstık, sonrasında üçlü fıstığı bir yaparak örmeye devam edeceğiz. Burada lifimizin ağız kese kısmını yapıyoruz. Sadece bir dilim üzerinden aynı işlemi örmeye devam edeceğiz. Aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakın bu şekilde göstermek istiyorum. Sadece şu bölgede arttırma işlemi yapacağız. Şimdi burada bu şekilde 1, 2, 3 sıra örelim. Aynı teknikle köşelerde bir arttırma yaparak, ama şu zincir kısımlarını yapmıyoruz. Sadece bu kısımlarda işlem yapıyoruz. 3 sıra aynı işlemi yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde <clears throat> 3 sıra tek dilim üzerinde ördükten sonra ben ipimi kesmedim burada. Kenar oyasını da aynı renkle devam edeceğim için iki tane aynı eşit parçamızı yapıyoruz. Kese lifimizi oluşturmak için bu şekilde birleştiriyoruz ikisini bir. Ben şurada göstermek istiyorum. Şuradan başlayacağım. Hemen bu bitirdiğim yerden başlayacağım. Bu köşe kısımda iki tane kenar oyası yapmak istiyorum. Çünkü bu ağız kısmında gerilme olmasın diye bir bu köşeden bir de bu köşeden ikişer tane yapacağım. Diğer taraflarını normal düz kenar oyası olarak yapacağım ben. Şimdi eklemesini göstermek istiyorum size.
Bu diğer parçamızı da aynı yapmıştık. Bu diğer parçanın da aynı bu bitiş noktasından ama tersine düzüne dikkat ederek ters tarafları iç tarafa gelsin. Bitiş noktasından ben buradan ipimi birleştirmek istiyorum. Siz eğer beyazla yapmak isterseniz ipinizi kesip buraya beyaz ipi bağlayarak da kenar oyasını yapabilirsiniz. Buraya hemen ikisini birleştirdim. İki parçamıza da aynı yerinden birleştirerek buraya bir fıstık yapıyorum. Şu anda kenar oyası uygulaması yapıyoruz. Fıstığın başına 3 zincir çekip aynı noktaya batıyoruz. Tekrardan bir 3 zincir, tekrar batıyoruz. Yine 3 zincir çekerek aynı yere batıyoruz. Yani burada kenar oyasında ben böyle zincir yaparak uygulamak istedim. 2 zincir çekerek diğer bu fıstığın olduğu yere, yani iki fıstık arasına bir buraya, bir de aynı şekilde arka noktaya gelen fıstığın olduğu yere ikisini birleştirerek bir tane fıstık yapıyorum. Tekrardan 3 zincir, aynı yere fıstık başına batıyoruz. 3 tane 3 zincir batarak kenar oyasını bu şekilde uygulamak istiyorum ben. Aralarda 2 zincir. Bir tane daha göstermek istiyorum. İki fıstık arasına iki parçada da aynı noktadan şu şekilde tığımızla birleştirip buraya üçlü veya dörtlü bir fıstık yaparak kapatıyoruz ve fıstık başına üçer zincir çekerek batıyoruz bu şekilde. İlk 3 zincirimi yaptım. İkinci 3 zincirimi çekip tekrar aynı yere battım. Ve bir tane daha 3 zincir çekerek fıstık başına batıyorum ve kenar oyasını bu şekilde uyguluyorum. Aralarda 2 zincir çekerek kenar oyamızı yapabiliriz. Bu şekilde lifimizin etrafını komple birleştirelim. Kenar oyasını yaparak şu ağız kısımlarını da yapalım. Sadece şu köşede 2 tane fıstık yapalım. Bir tanesini ben burada yaptım. Tekrar dönüşte ikisini yapacağım. Bu ekleme yerinde şu noktasında ikişer fıstık yaparak gerilmesini engelleyebiliriz. Siz de bu şekilde etrafının kenar oyasını yapın.
Evet hanımlar, ben lifimizin kenar oyasını yaptım bu şekilde. Size alternatif olarak bu şekilde mavi örneği de koymak istiyorum. Siz isterseniz böyle nazar boncuğu renginde de yapabilirsiniz. Veya bu kese lifimizi bu şekilde sade kullanabilir veya bu şekilde puf çiçekleri yaparak buraya dikerek de farklı bir görsel katabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Yani isterseniz bu şekilde sade, isterseniz bu şekilde çiçek de dikerek farklı bir görsel oluşturabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.